İmam Rabbani Hazretleri mektubatının 3. ciltinin 3. mektubunda sayfa 107'de şöyle diyor. İlahlık makamına liyakat varlığın zorunlu yani vacib-ül vücut olmasına bağlıdır dedikten sonra varlığın zorunluluğu hususunda ortağı olmayanın ibadet edilme noktasında da ortağı olmaması gerekir. Zira ibadette ortak koşmak varlığı zorunluluğu konusunda da ortak koşmayı gerektirir. Kelime-i tevhidi tekrar ederken varlığın zorunluluğuyla ilgili ortakları reddederken bir taraftan da ibadet konusundaki ortakları reddetmek gerekir. Hani bak bu konular sadece seleflere ait konular değil. Tüm Müslüman olarak hepimizin ortak konuları, ortak bilinç alanımız bunlar. Bana gerekmez, ne lazım falan konular değil bunlar. Hepimizin en önemli konuları. Hatta bu yolda asıl bizim için faydalı ve gerekli olan peygamberlerin davet ettiği üzere ibadet konusundaki ortakları reddetmektir. Nitekim herhangi bir peygamberin dinine tabi olmayan kimseler de akli delillere istinaden varlığın zorunluluğu konusunda Allah'a ortak koşmaktan sakındıkları halde ibadete layık olma konusunda ihmale düşerek Allah'a ortak koşmaktan geri durmamış ve puthaneler inşasından çekinmemişlerdir. Peygamberler putları ve puthaneleri yıkan ve Allah'tan başkasını ibadetten sakındıran kimselerdir. Peygamberlerin dilinde müşrik Allah'tan başkasına ibadete esir olmuş kimsedir. Bu kimsenin varlığın zorunluluğu konusunda Allah'a ortak koşmaması bir şey değiştirmez. Yani ben ilah olarak ikinci bir ilaha inanmıyorum falan demesi önemli değil. İbadeti birine has kıldığın zaman onu ne yapmış oluyorsun? Şirk unsuru haline getirmiş oluyorsun. Esas şirk de bu oluyor. Peygamberlerin asıl üzerine düştüğü konu Allah'tan bak asıl üzerine düştüğü konu Allah'tan başka bir şeye kulluk anlamına gelebilecek davranışların kökünü bak gelebilecek. Bunu da altını çizmemiz lazım. Gelebilecek davranışların kökünü kazımaktır. Onlar bu sayede varlığın zorunluluğu konusunda da Allah'a ortak koşulmasını engellemişlerdir. Peygamberlerin Allah'tan başkasına kulluğu kökünden kazımayı hedefleyen şeriatlarına tabi olmayan kimse kendisini şirkten kurtaramaz. Afaki ve enfusi ilahlara ibadet etmekten kendini alamaz. Hem içteki hem dıştaki ilahlara. Bu durumdan kurtulmanın tek yolu peygamberlerin şeriatlarına boyun eğmektir. Zaten peygamberlerin gönderilmesindeki hikmet de bunu gerçekleştirmektir. Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Fakat bunun dışındaki günahları Dilediği kişi için affeder. Kim Allah'a ortak koşarsa büsbütün sapıtmıştır diyor. Bakın burada demek ki konu itibariyle bu ayeti bağlantılı görüyor. Bu ayetten ne kastedildiğini en iyi Allah bilir. Fakat bu ayetten peygamberlerin şeriatlarına tabi olmamanın affedilemeyecek bir suç olduğu da kastedilmiş olabilir. Yani sen şer'i hükümler noktasında peygamberin getirdiğine tabi olacaksın diyor. Başka birinin uydurduğu, icat ettiği dine tabi olmayacaksın. O noktada onu makam, mevki, merci kabul etmeyeceksin. Çünkü peygamberlerin şeriatına tabi olmamak şirki gerektirir. Bu ayette sonuç olan şirk zikredilip buna sebep olan peygamberlerin şeriatına tabi olmamak kastedilmiş olabilir. Ayet-i kerimeyi böyle tefsir ettiğimiz takdirde şirk affedilmez bir günah olduğu gibi diğer şer'i hükümleri inkar da affedilmez bir günahtır. Bu ayette özellikle şirkin zikredilmesinin ne sebebi var şeklindeki yanlış anlamı da ortadan kalkmış olur. Ayette geçen Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz ifadesinin kendisinin inkar edilmesini asla bağışlamaz anlamına gelmesi de mümkündür. Çünkü şeriatları inkar etmek sonuçta Allah'a inkar, yani küfür anlamına gelir ki bu affedilmesi imkansız bir günahtır. Küfürle şirk arasındaki ilişki umum husus ilişkisidir. Yani şirk küfrün sadece bir çeşididir ve küfür şirkten daha geniş bir anlama sahiptir. Şu halde son tefsire göre ayeti kerimede özel ifade yani şirk kullanılmış, genel mana yani küfür kastedilmiş olabilir diyor. Yani şer'i hükümlere, peygambere tabi olmak, bunun haricinde afaki ve enfüsi, mevki, merciler kabul etmemek, bu noktada şirke düşmemek noktasında ders alınacak ibareler.